Bence Nur Hayat'la bir daha konuş. Hala senin onu sevdiğini zannediyor olabilir.
Yani Nur Hayat'ı nikah masasında bırakıp kaçmam mesajı tam olarak veremedi diyorsun.
Hayır ama bak şimdi şöyle, bu kız kendisine aşık olmayan biriyle niye evlenmek istesin ki?
Ya Deniz, sen Nur Hayat'la tanıştın mı?
Ya tanıştım da bak Rıza, sen hiç bu kıza böyle klasik ayrılma konuşması yaptın mı? Hani böyle bunalımda gibi başlarsın. Dersin ki hani e, sorun sende değil, ben hayatımın şu an çok karışık bir dönemindeyim. Uzun ilişkide seni mutsuz edeceğim ve bunu istemiyorum. Yalnız kalıp büyümem lazım. Filan hani böyle şeyler dersin ya.
Ha, vallahi e, iyiymiş ya.
<laughs>
Yani biz senden böyle şeyler duyduğumuz zaman anlayacağız sepet havası olduğumuzu.
Ya Rıza hayır, merak etme, tabii ki öyle bir şey olmayacak.
Hı, tamam.
Ben ayrılacağım zaman pat diye suratına söylerim.
Eyvallah ya. Ya tamam yani Nur Hayat'a bakacağız da Bora'yı ne yapacağız? Yani insan zayıf mayıf diyor ama öyle ağır bir eli var ki.
İşte böyle bir süre Emir Açılay falan hep birlikte hani arkadaş grubu gibi takılacağız. Yumuşak geçiş, alıştıra alıştıra.
Tamam. Mesela şimdi üç gece arka arkaya maç var. Beraber seyreder miyiz?
Sana daha iyi program.
Ne?
Film festivali. Bu gece başlıyor. Üç gece arka arkaya üç süper film ve fazla biletimiz de var. Ya Rıza o kadar şanslısın ki.
Yani o kadar, o kadar şanslıyım ki.
Ah, Deniz. O çocuk da mı geliyor yahu? Gösteri dünyası dışı sıradan ölümlüleri niye meclisimize sokuyoruz?
Sohbet etmek zorunda değilsek benim için sakıncası yok.
Ay arkadaşlar niye bu kadar önyargıyla yaklaşıyorsunuz ya? Rıza bence çok iyi bir sinema izleyicisi.
Vay, ne haber? <laughs> Film heyecanlı mıymış? Ya ben böyle bir tane denizaltı şeysine gitmiştim, üç boyutlu. Orada böyle balıklar insanın suratına çarpıyor gibiydi. <laughs> Çok şahane.
Sen muhatap ol.
Yalnız Kardo, ah film üç boyutlu değil ya.
Ya adı üçüncü boyut ama.
E film aslında siyah beyaz.
Ha, eski film mi?
Yo, yeni film.
E niye siyah beyaz?
İşte yönetmenin tercihi.
Allah Allah, niye öyle yapmış ki ya? Yönetmen Beşiktaşlı mıymış dermişim. <laughs>
Oh, fiziksel acı çekiyorum. Hadi açılar.
Oğlum bu var ya, ya Cimbomlu ya Fenerbahçeli ya paso. Acı çekti oğlum.
Ah evet, hadi bakalım. Wow.
Vay be, hem siyah beyaz hem üç boyutlu ha, enteresan yani.
Rıza film üç boyutlu değil.
Ha, ya gözlük falan aldıydım da kesin değil mi yani? Şunu şey yapamadım ki, koyamadım ki yani.
Tamam.
Oh. Third Dimension. Nevline Senama. Chartie Manson. Sienna Laurelli. Light by Moti Sabricht. Music by Levington. Montgomery. Montage by
Emir. Ah, tamam aşkım, zaten şimdi jenerik bitiyor.
Directed by Paul Thomas Germain. <laughs> Tamam ama ben çok seviyorum bunları okumayı.
François.
Bu kim?
Oui.
Sevgilisi mi o ya?
Ah.
Ha.
Allez, vas-y, Paul, entre.
Bak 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 Allah'ını seversen arkadaki şey var ya, guguklu saat.
Bonjour, Paul. Comment tu vas ce matin?
<laughs> Dedemin evinde aynısı var.
Tu vas bien? Tu veux ouvrir la porte?
Kızdı adama.
On peut laisser la porte ouverte si tu veux.
Ya haklı. Haklı. Yürüyor.
Alors tu es sorti avec ta maman hier?
Ya bu kadın da şımarık ama değil mi ya? Ha?
Viens t'asseoir. Tu vois, j'écris sur toi, là, Paul. Je fais ton portrait.
Üzüm ya.
François?
Oui? Louis? Tout va bien?
Ya neresi orası ya?
Pas trop, non.
Ha? Ya bu aynı kız değil mi? Ha yok.
Il est parti balader le chien.
Bu şişman ya. Ha öteki.
Il a pas vu mes Et la pauvre bête était
Öteki kıza ne oldu?
Sinemada durmadan konuştuğu için öldürdüler sevgilim.
Ha? Ne diyor Çağatay?
Yok bir şey yahu, yok.
presque trois heures maintenant, tu te rends compte?
Sussun ne olur. Ne olur ümmeti Muhammed aşkına sussun.
Mais on voulait pas qu'on le dérange.
On devrait s'en bouger dans l'eau, on a froid, c'est normal. Tu veux pas aller jouer avec les autres enfants pour te réchauffer?
Yalnız var ya, bence bu Açılay Çağatay'a acayip kuruluyor.
Dans la cour de mon enfance, au vingt-neuf de la rue du Bourg-l'Abbé, ni mes voisins, ni mes parents ne soupçonnaient l'existence de ce frère glorieux, bien plus beau et plus fort que moi.
Yalnız Rıza'cığım film çok güzel bak. Filmi kaçırıyorsun.
Bakalım.
Si papa apprend ça, mon Dieu, ça va être joli.
Ha. Bu kim?
Si personne ne dit rien, il l'apprendra pas.
Yok demin kız değil mi ya?
C'est vrai, Esther, me regarde pas comme ça.
Ya ne yiyor lan?
Je te regarde parce que ça me dépasse.
Allah. Bu yabancı filmlerde hep fasulye yiyorlar değil mi ya? Tamam. Onların fasulyesi böyle daha koyu renkte bir garip bir şey oluyor ya.
Of.
Emir Bayda. Ha, film falan da tabii biraz böyle yavaş film ya onun için.
Yalnız ben şu an tamamen filme konsantreyim Rıza'cığım bak.
Tamam.
Et je fais ce que je veux.
On est coiffé des Michigan pendant l'occupation.
Ha.
Ils étaient bien Michigan.
Ha.
Pas autant que les Allemands.
E ne oldu şimdi?
Si, il fallait faire ça.
Ya bu kız nereye gidiyor abicim ya?
Hiçbir şey anlamadım filmden ya.
Ya anlamayacak bir şey yok. Şimdi bu kız zayıf çocuğa hasta. Tamam mı? Ona yazıyor. Şişman da markette çalışanın eski sevgilisi yani.
Tamam Rıza sen şey yapma.
Hayır o kadar da karışık bir şey yok aslında yani.
De toute façon, comme il est dispensé.
Oui, ben en attendant, il est le premier partout.
Ha tanışmadık diyor.
Ben, qu'ils prennent des forces.
Ya bu kız zenci değil miydi ya? E değil mi beyazdı bu? Allah Allah. Şu siyah beyaz olduğu için tam da anlayamıyoruz yani. Hani beyaz mı zenci mi?
Tu peux pas être bon partout, c'est tout.
Mais la tarte aux pommes, alors moi, la ceinture.
Pardon, mais je t'ai pas servi.
Bah non.
Film açmadı galiba. Bak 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 çıktı yine. Dedemin guguklu saati çıktı. <laughs>
Cherche bien dans la forêt, un secret y est caché.
Bu kız kimdi ya?
Prisonnier du personnage, le chevalier Grimbert, Grimbert comme nous.
Attends, ça. Chevalier Grimbert.
Çağatay, of süper insan. Düşün yağ oranı yüzde on iki. Kedi seviyorsun. Peşin hüküm verme. Alıcı gözle bak. Ha?
Açılay ben Rıza'yı beğeniyorum. Saçmalama ya.
Emiri vereyim. Çok iyi çocuk. Pırlanta gibi çocuk.
Açılay aa hayırdır inşallah.
Deniz, ben bu geceki filmi seyretmek istiyorum. Ve bir senedir gelmesini bekliyorum. Lütfen. Ve tek gösterim. Rıza sinemaya gelmesin. Hayır, zaten yeni çıkmaya başladınız. Niye sinemaya gidiyorsunuz ki? Lisede misiniz? Oturun evde ne istiyorsanız yapın.
Bora burada maç seyredecek. Ay!
Bizim futbol kanalımız yok ki.
Ne bileyim almış mı bulmuş mu öyle bir şey. Rıza ile konuşacağım. Tek kelime duymayacaksın gerçekten. Kalbi sıkıysa benim kalbim sıkıştı ölüyorum demeyecek. Böyle ağır ağır sessiz sessiz koltukta kaykıla kaykıla böyle böyle gidecek. Vallahi söz. Ben sana dedim. Bitti yani bu iş.
Vallahi bitti ya. Yani böyle iki tek atmış gibiydi ama gayet aklı yerindeydi. Uzun uzun anlattı, dinledi, hak verdi. Yahu mutluluklar bile diledi ya.
Helal olsun be. E şey dedim mi, yalnız kalıp büyümek istiyorum dedim mi?
Yok onu demedim ama Deniz'le beraberiz dedim.
Ha o da olur. Bak görüyor musun demek ki o da dertliydi ki sizin ilişkinizden gündüz gündüz içki içti. Başka türlü içmez ki bu kız.
Doğru. Kim bilir onun içine ne fırtınalar kopuyordu yani. Bak ayrıldık dedik, bir monistik geldi bunun üstüne yani.
Ben şu an aramak istiyorum Nur Hayat'ı.
Deniz.
Vallahi alnından öpeceğim o kızı. Vallahi alnından öpeceğim o kızı. Çağırayım gelsin mi?
Ya Deniz hemen şey yapma, coşma ya.
o da gelsin. Yarın öpeceğim ama.
Tamam. Bugün tek kelime yok.
Ne olur. Ne olur yalvarıyorum sana.
Okay, you do it with the side.
Hmm.
And this for you.
Gus?
Oh.
Hey, Gus.
Ha.
No, Gus, it's five minutes to eight.
Ya.
What happens at eight?
The movie.
Oh, yeah. Which movie?
The Harvey Girls.
Oh, yeah.
All right, here's what I'm gonna do.
Aa be.
So you remember what time to pop the popcorn every night.
Hey.
And I'm gonna put it on the fridge so you don't forget, okay?
Okay.
Good. So I'm gonna write you another note, keep in your pocket. It says, look at the fridge. In case you get dressed.
Filmden mi?
Hayır Rıza.
Put it on. We're gonna play the movie.
Ee artık ne ya? Niye adamı yapmayalım ya? Ya duygulanmayalım yani filmde. Oo.
Popcorn seven thirty, movie eight o'clock.
Yani Kardo, ah akşam oturup erkek erkeğe maç izleyelim. Çünkü akşamki film çok sıkıcıymış ya. Siyah beyazmış. Hatta komple siyahmış yani. O yüzden bir maniniz yoksa geleyim size maç izleyeyim diyorum.
Abi benim canıma minnet ya. İki akşamda maçlar kaçıyor diye benim içim kana alıyordu. Başımın üstünde yerim var. Gel kardeşim.
Tanrı'ya şükür.
Simon, qu'est-ce que tu fabriques? T'as décidé de pas manger aujourd'hui? T'as tort, maman préparait des rutabagas.
Tu vas voir, les rutabagas, on se demande ce que c'est avant de les manger. Surtout après.
Regarde, papa, regarde.
C'est mon fils, c'est moi qui décide. On va pas se déguiser, d'accord?
Mais c'est pas un déguisement, mon pauvre ami, qu'est-ce que tu racontes?
Écoute, j'ai pas envie de discuter, tu fais ce que tu veux, mais nous...
Mais je fais...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.